Merhaba arkadaşlar. Merhaba Şahan Aras. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün yine balkonda havuzumuzu dolduruyoruz. İkinci kez olacak bu. İçinde oyunlar oynayacağız, kaydıraktan kayacağız. Mini aquapark yaptık içine de. Şu an havuzumuz doluyor. Bizi izlemeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkür ederiz. Oğlum, nasıl gidiyor? Su sıcak mı? Hadi bir tane kaydıraktan kay. Çık bakalım. Ha, o şekilde doluyor havuz. Göster. Ay, kendini mi ıslatıyorsun sen? <laughs> Aras bıcı bıcı yapıyor şu anda. Aras? Aras, bıcı bıcı mı yapıyorsun? Kaydıraktan kayalım mı? Bak burada küçük mini aquapark. Kayalım mı buradan? Şu an tamamen suya odaklandı. Başka hiçbir şeyle oynamıyor. Aras bak. Oyuncakların bak burada küçük topumuz da var. Onu da vereyim sana. Böyle. Gel. Hadi top oyna. Seni ıslatayım mı? Gel bakayım. Gel buraya. <laughs> Bıcı bıcı. Bıcı bıcı. <laughs> Bıcı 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 <laughs> düştü. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Bıcı bıcı yapalım mı? Hop hop hop, kaydırağı da ıslatalım. Seni de, seni de, seni de ıslatacağım. Seni de, seni de. At nerede oğlum? Dıgıdık dıgıdık. At. Bak burada. Orada. Evet. Aras. Hadi gel. Elimden tut, kay buradan gel. Gel oğlum. Çık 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 çık. Gel. Elimden tut kayalım. Gel. Gel oğlum. Gel çık bakalım. Hadi git kay. Kayacak mı bir daha? Aferin sana. Kayacak mı bir daha? Islattım seni. Al, al sana, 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 al sana. Kardeşlerin de gelsin mi? Getirelim mi onları da? Bibiler de gelsin mi yanına? Hadi gel kayalım buradan.
Bizi izlemeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.